Güllü'nün ölümüyle ilgili, şarkılı şarkıcı Güllü'nün ölümüyle ilgili e, bir yayın başlattım, bir canlı yayın başlattım arkadaşlar. E, bir ilginç bir gelişme var. Şarkıcı Güllü'nün vefatıyla ilgili biliyorsunuz yirmi altı Eylül'de hayatını kaybetmişti. yirmi altı Eylül'de öğleden e, akşam gece sabaha karşı sıfır bir otuz sekizde Güllü'nün e, aşağı düştüğü kabul ediliyor. altıncı kattaki evinden düştüğü kabul ediliyor ve şarkıcı Güllü'nün ölümüyle ilgili ilginç gelişme, e, her gün yeni bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şarkıcı Güllü'nün kızı Tuğyan annesinin ölümüyle ilgili e, biliyorsunuz e, sosyal medya tarafından ve kendisini tanıyan bazı kişiler tarafından annesini öldürmekle suçlanıyor. E, Güllü'nün kızıyla e, Tuğyan'la röportaj yapan gazetecilerden biri de Sabah gazetesi yazarlarından Tuğba Kalçık. Tuğba Kalçık bugün çok ilginç bir yazı kaleme aldı. Tuğba Kalçık on sekiz Ekim'de, yani bundan yirmi gün önce Güllü'nün kızı Tuğyan'la röportaj yapmıştı arkadaşlar. Ve o röportajda Güllü'nün kızı kendisiyle ilgili olarak Ferdi Aydın, Güllü'nün patronu Ferdi Aydın başta olmak üzere sosyal medyada da kendisine e, itham edilen, kendi, e, kendisine yakıştırılan iddialarla ilgili olarak e, ben öyle bir şey yapmadım, ben annemi e, hiçbir zaman annem için e, bir kötülük düşünmedim. Kavgalarda söylenen sözler de onlar, tartışmalarda söylenen sözler de anneme söylediklerim. Asla annemi öldürmedim. O, o sözleri söylemiş olmam annemi öldürdüğüm anlamına gelmez gibi Tuğba Kalçık'a cevaplar vermişti. Kendisini e, masum olarak göstermişti. Şimdi Tuğba Kalçık, e, gazeteci Tuğba Kalçık bugüne kadar bu olayla ilgili kesin olarak görüşünü belirtmemişti. Ancak bugün yazdığı yazıda başlık şu: yeni bilgilerle Güllü'nün ölümü üzerindeki şüphe artıyor ve yazının içinde de yazının içinde de öyle bir cümle var ki arkadaşlar, onu da size söyleyeceğim. Ee, alın elinize mikrofonu, çıkın sokağa, sorun halka. Büyük bir bölümü Güllü'nün ölümü şaibeli, Güllü'nün ölümünü şaibeli bulacaktır. Ben de aynı şüpheyi taşıyorum açıkçası. Bu şüphem de ortaya çıkan yeni bilgilerle oluştu. Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz, Güllü'nün ölümüne dair soruşturmayı büyük bir titizlikle yürütüyor. Bunu hepimiz görüyoruz. Türkiye'nin en güzel seslerinden birinin ani ölümü hala gizemini koruyor diyor. Ancak e, Tuğba Kalçık E, halkın çok önemli bir kısmının görüşüne katıldığını bu yazıyla açıkladı. O da ölümü şaibeli gördüğünü, yani şüpheli gördüğünü, yani ne demek şaibeli, ne demek şüpheli? Doğal yollarla ölmedi, yani kendi düşerek ölmedi, kazayla ölmedi, e, birisi tarafından itildi, öldürüldü şüphesini taşıdığını Tuğba Kalçık söylüyor arkadaşlar. Tuğba Kalçık'ın bu açıklaması bu manaya geliyor. Ve birisi kim olabilir? Odada kim vardı? Güllü'nün kızı vardı. Bir de kızın arkadaşı Sultan vardı. Sultan savcılığa ifadesinde kendisinin cama dönük olarak, pencereye dönük olarak durduğunu, aynada alnındaki dikişlerle, yaralarıyla ilgilendiğini anlatıyor ve bir döndüm diyor, e, yok diyor, çığlık üzerine, kızının çığlığı üzerine e, geriye döndüm baktım diyor. Güllü anne yok diyor, düşmüş, aşağı düşmüş. Şimdi burada Tuğba Kalçık'ın söyledikleri onunla röportaj yapan bir gazeteci olduğu için e, Güllü'nün kızının ifadelerini çok yakından dinlediği için, ona sorular sorduğu için, onunla birebir temas kurduğu için e, Tuğba Kalçık, gazeteci Tuğba Kalçık'ın fikri çok önemli arkadaşlar. Kızının ve e, oğlunun yazıyı şöyle bir Tuğba Kalçık'ın bugünkü yazısının diğer satırlarını da, e, demin söylediğim cümleleri de aslında tekrar etmem gerekiyor. Peki şuradan başlayalım o zaman dostlar. Güllü'nün ölümünün üzerinden kırk günden fazla zaman geçti. Aradan geçen zaman Güllü'nün ölümünü daha da şüpheli hale getirdi. Gerçekten öyle. Zaman geçtikçe e, bu işin sırrı çözüleceğine daha da gizemli hale geldi. Görüyorsunuz değil mi? E, her gün ünlü sanatçının kızı ve oğluna dair yeni bilgiler ortaya çıkıyor. Kızının arkadaşına gönderdiği mesajların şokunu da atlatamamışken Güllü'nün iki defa KADES'e çağrıda bulunduğu ortaya çıktı. Biliyorsunuz KADES, kadınları ve çocukları şiddet veya kötü eylemlere karşı korumak adına kurulmuş İçişleri Bakanlığı'nın bir uygulaması. Güllü'nün iki defa bu uygulamayı kullanmak zorunda kalması bile çok düşündürücü. Düşünsenize, evlatlarınızdan korunmak için bu uygulamaya, KADES'e basıp polis çağırmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Bu evlatlar size ne kötülük yapabilir? Demek ki Güllü evlatların kendisine çok büyük kötülük yapabileceğini biliyor. O halde, he, o halde o büyük kötülüklerin en büyüğü nedir? O halde öyle büyük bir en büyük kötülüğü niye yap-, yapamasınlar? Neden yapmış olam-, olmasınlar? Yani bunu bütün Türkiye böyle düşünüyor. Bir gazeteci olarak da Tuğba Kalçık böyle düşünüyor ve şaibeli diyor, şaibeli buluyorum ben diyor. Röportaj yapan e, gazeteci Güllü'nün kızıyla e, diyor ki Kızının ve oğlunun yasaklı madde kullandığına dair iddialara girmiyorum bile. Kırkı çıkmış olmasına rağmen rahmetlinin nasıl hayatını kaybettiği sorusu gizemini koruyor. Alın elinize mikrofonu, çıkın sokağa, sorun halka. Büyük bir bölümü Güllü'nün ölümünü şaibeli bulacaktır. Ben de aynı şüpheyi taşıyorum açıkçası. Bu şüphem de ortaya çıkan yeni bilgilerle oluştu. Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz, Duygu Hanım, bayan kadın bir başsavcımız var Yalova'da. Güllü'nün ölümüne dair soruşturmayı büyük bir titizlikle yürütüyor. Bunu hepimiz görüyoruz. Türkiye'nin en güzel seslerinden birinin ani ölümü hala gizemini korurken başsavcının e, kamu vicdanını rahatlatacak şekilde soruşturmayı tamamlayacağına da inanıyorum diyor Tuğba Kalçık. Umarım Güllü'nün ölümünün üzerindeki gizem perdesi bir an önce kalkar, bir an önce kalkar. Ça- e, Çağrı Kutlu'nun, tanık Çağrı Kutlu'nun ifadesini hatırlıyor musunuz arkadaşlar? E, Güllü'nün kızının arkadaşlarından. Hani Ferdi Aydın'la birlikte aynı gün e, bundan e, on, on, on iki gün önce savcılığa gitmişlerdi. Savcılığa gitmişlerdi Yalova'ya ve tanık olarak Bircan Dülger ve Çağrı Kutlu da ifadelerini vermişti. İfade vermişlerdi savcıya. Çağrı Kutlu demişti ki arkadaşlar, bakın ne kadar çarpıcı. Ben Tuğyan'ın kaçacağından eminim. Olayın aydınlatılmasını istiyorum. Tuğyan'ın arkadaşı Sultan çok saf bir kızdır. Tuğyan'ın o kızın üzerine suç atabileceğini düşünüyorum. Tuğyan'ın hep annesini öldürme düşüncesi vardı. İki gün önce Tuğyan beni arayarak ben sana annemi öldüreceğimi söyledim ama hiç böyle bir şey yaptım mı? Annemi öldürsem buradan, burada, buralarda durur muydum? Kaçardım. Böyle bir imkanım vardı dedi. Yani bu cümle bile araştırırsanız, deşerseniz, bu cümle bile öyle bir psikolojiyi anlatıyor ki arkadaşlar. Beni, e, beni konuşmamam için aradı diyor Çağrı Kutlu tanık Tuğyan için. Ben bu olayın kaza olduğuna inanmıyorum diyor. Ben bu olayın Çağrı Kutlu kaza olduğuna inanmıyorum diyor. O kadar çarpıcı ki arkadaşlar. Ve Güllü'nün söylediği şu söz, Ferdi Aydın, e, Güllü'nün patronu, e, ilk önce bana açıklamıştı. E, ölümünden iki gün sonra canlı yayın yapmıştık Ferdi Aydın'la ve o canlı yayında söylemişti. O kadar çarpıcı ki Güllü'nün kendisine sen benim evladım sayılırsın, evladım gibisin dediğini belirtmişti Ferdi Aydın. Ve demişti ki, bana dedi ki Güllü, Ferdi ben ölürsem kızım yapmıştır. Ya ben ölürsem kızım yapmıştır <clears throat> demiş e, Güllü.
Ferdi Aydın'a, patronuna. Ve bunun için zaten Ferdi Aydın kırk kırk üç gündür e, Güllü'nün kızı ve oğluyla ilgili olarak iddialarda bulunuyor ve bütün kanıtlarda kızını gösterdiği için ısrarla kızının öldürüldüğünü e, savunuyor Ferdi Aydın. Evet, e, ancak benim her zaman söylediğim bir şey var. E, kamuoyu ve e, tanıklar kızını suçluyor olsa da şunu hepimiz bilmeliyiz ki arkadaşlar, evrensel hukuk bunu böyle yazar ve böyle anlatır ve böyle söyler. E, herkes suçu ispat edilene kadar masumdur. Herkes suçlu bile görülse, zanlı bile görülse, mahkemede suçu ispat edilene kadar, e, hakim tarafından e, suçlu gösterilene kadar zanlı herkes masumdur. Bunun adı nedir? Uluslararası hukukta masumiyet karinesidir. Her insanın e, kanun karşısında eşit olduğunu ve suçu ispatlanana kadar masum olduğunu gösterir. O yüzden paylaşımlarımızda e, iddia olarak yer verelim. E, iddia edenleri isimlerini açıklayalım. Bizler kendimiz o katil, o öldürdü diyemeyiz. Kanunen diyemeyiz arkadaşlar. E, bu yani Allah katında da e, hak yemektir. Anlatabiliyor muyum? E, diyeceksiniz ki ya Bilal abi, Bilal Özcan ne diyorsun sen? İşte bir sürü delil var, bir sürü... Hayır. Eğer sizin delil dediklerinizi savcı gerçekten delil olarak görseydi, savcıdan iyi mi biliyorsunuz bu işi? E, bu suçlanan kişiyi, yani kızını gözaltına alırdı, mahkemede tutuklardı. Anlatabiliyor muyum? Onun için lütfen sabredin, sabırlı olun. Sabırlı olun. E, suçu ispatlanana kadar herkes e, adil olarak yargılanır ve herkes masumdur. Peki, bunu da söyledikten sonra dostlar, e, Güllü'nün oğlunun bir mesajı vardı bugün, e, sosyal medyasından paylaştı. Annesinin mezarlığına gitmiş, annesinin mezarını çekmiş Güllü'nün oğlu. Gördünüz mü onu? Tuğberk Yağız Gülter, e, Güllü'nün oğlu diyor ki, e, lütfen diyor annemin mezar taşına ağırlıklar koymayın, ağırlıklar koymayın. E, çok kuvvetli rüzgarlarda diyor mezar taşı kırılır diyor, yıkılır diyor. Böyle ince bir düşüncesi var. E, fakat Güllü'nün oğlu da e, Bu konuda bir gizem var ve o gizemi e, açığa kavuşturmuyor. Herkesin aklında Güllü'nün oğlunun da bazı şeyler sakladığı, bazı şeyler gizlediği. Tamam, olay anında odada yoktu. Dolayısıyla e, onun direkt olarak bu olayla hiçbir ilgisi vardır kimse söyleyemez. O olay anında orada yoktu, odada yoktu. Yani e, mesela kızı için annesini itmiştir denilebiliyor değil mi? E, hatta e, Güllü'nün kızının arkadaşı, kız arkadaşı Sultan için de odadaydı. O da yapmış olabilir gibi söyleyenler var değil mi? Ama oğlu evde değildi, İstanbul'daydı. Dolayısıyla oğlu katildir filan şeklinde kimse bir suçlama yapamıyor, yapmıyor. Böyle bir şeye zaten hakkımız yok. Mantık olarak da doğru değil. Fakat onun da bilip gizlediği bir şeyler mutlaka var. Mutlaka var. Yani e, konu aile içi bir cinayet olarak e, sonuçlanmasa bile, konu hakikaten kendiliğinden düşmüş Güllü aşağıya kaza sonucu olarak ortaya çıksa bile Güllü'nün oğlunun gizlediği bir sürü şey var arkadaşlar. Kamuoyunun öğrenmesini istemediği, gizlediği bir sürü şey var. Ha, bu aile içi meseledir diye gizliyor olabilir. E, ne bileyim ben, ortaya çıksa kendisinin ve kız kardeşinin ayıplanacağını düşünüyor olarak e, söylenebilir e, filan falan. Ama gizlediği birçok şey olduğunu ben bir gazeteci olarak gözlemliyorum, düşünüyorum. Bu benim yorumum. Bu benim yorumum arkadaşlar. Yani ben o suça ortaktır, suçludur demiyorum. Fakat, fakat savcılık yapacağı araştırmada e, <clears throat> katilin aile içinden orada evde bulunanlardan birisinin olduğunu eğer savcılık ispat eder de ve bunu da e, erkek kardeşin e, Tuğberk'in bildiği halde gizlediğini ispat ederse, savcılık iddia eder ve ispat ederse mahkemede, o zaman suça ortaklık söz konusu olabilir. Bunlar e, bir gazeteci olarak benim tahminlerim, yorumlarım, e, şahitlerin, tanıkların ifadesinden yola çıkarak aklıma gelenler. Anlatabiliyor muyum? Fakat sonuçta şunu tekrar söylüyorum. E, mahkeme, savcı iddia edip de mahkeme e, karar verene kadar herkes kanun karşısında eşittir ve <clears throat> suçsuzdur, e, masumdur. Masumiyet karinesini lütfen e, unutmayalım diyorum. Saat kaç? yedi kırk iki dostlar. E, saat pardon on sekiz kırk üç. E, saat on dokuzda canlı yayınımız var. Kimle? E, astrolojinin prensesi İpek Can Bulat'la, İpek Hanım'la e, canlı yayınımız var ve e, retro başladı. Retro başladı. Retroyu konuşacağız. Kimlerin dikkatli olması gerektiğini konuşacağız. E, ve Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili gelişmeleri konuşacağız. İrem Derici olayının gerçek yüzünü konuşacağız. kırk kiloyu veren kadını konuşacağız. kırk kilo nasıl zayıflanır ya? kırk kilo nasıl zayıflanır ya? Şarkıcı Kaya'nın kızı uzaylılarla konuşuyor biliyorsunuz. En son Atatürk'e ve Mevlana'ya ulaştığını söylüyor ve rahmetli babasına ulaştığını, onlarla da görüştüğünü söylüyor. Allah Allah, onu da konuşacağız. Ee, bir oyuncu kızımız var. Kendisi iki bin on bir yılı Best Model Türkiye güzeli. Türkiye'de genç erkek jön yok dedi. Genç erkek jön yok dedi. Ee, bu oyuncu kızımız Mert Ramazan Demir gerçeğini hiç bilmiyor herhalde. Konuşacağız arkadaşlar. Biraz sonra başlayacak canlı yayınımız ee, İpek Canbulat'la. Bir on beş dakika müsaade. Sizleri seviyorum. Lütfen beğen yapın. Beğen yapmamışsınız. Abone olmayanlar da abone olurlarsa çok memnun olurum arkadaşlar. on on beş dakika sonra yeni bir canlı yayınla huzurlarınıza geliyorum. Sizleri seviyorum.